Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi burada verginin tecil terkin edilmesi işlemleri. Bu tecil terkin edilmesi işlemlerini ben anlatmıştım. Verginin tecil terkin edilmesi, yani K D V iadesinin ya da ödenecek verginin tecil terkin işlemleri. Okuyalım, sonrasında açmaya çalışayım. İhraç kaydıyla mal teslimlerine ait beyan edilen ve tecil edilen K D V, ihracata konu malın süresi içinde ihraç edildiğinin tevsik edilmesi kaydıyla terkin edilir. Dediğim gibi şunlar hep tekerleme gibi. Bunları ben ilk zamanlarda çok zorlanmıştım kavramak için. Ben dilim döndüğünce sizlere geçmiş videolarımda da anlattım. Burada gene tekrardan üstüne basacağım. Terkin işleminin yapılabilmesi için ihraç kaydıyla teslim edilen malın ihraç edildiğini gösteren gümrük beyannamesi ve listesinin ihraç kaydıyla satış faturaları ile birlikte vergi dairesine ibraz edilmesi gerekir. Şimdi arkadaşlar burayı çok iyi dinleyin. Şimdi hep bahsediyorum sürekli aklımızda kalsın diye. Gelişim Platformu A Ş ihraç kayıtlı faturayı bana kesti Fatih Baş olarak. Ben de bunu yurt dışına ihraç ettim. Örneğimizde zaten var. K D V tutarını şimdiden söyleyeyim, kırk beş bin lira. Gelişim Platformu A Ş kırk beş liralık, kırk beş bin liralık K D V'yi alabilecek indirimler toplamı varsa ilgili dönemlerdeki mal ve hizmetlerinden kaynaklanan, mal ve hizmet alışlarından kaynaklanan kırk beş bin lirayı alabilecek bir yeterliliği varsa, hesaplanan K D V'si düşükse, bunun tamamını alabilecek olan K D V varsa bu tecil terkin değildir. Bu K D V iadesidir. Tamamını iade alır. Diyelim ki bu Gelişim Platformu A Ş'nin kırk beş bin liralık tahsil edemediği K D V'yi alabilecek bir potansiyeli yok. İndirimler toplamı, yani mal ve hizmet alımları dolayısıyla oluşan K D V'leri yeterli değil. Diyelim ki yirmi bin lirasını alabilecek vaziyette, yirmi beş bin lirasını da tahsil etmemiş ama ödenecek K D V çıkıyor. Bu beyannamenin altyapısından dolayı böyle. Hani ihraç kayıtlı K D V'yi daha önceki videolarımda bahsettim. İhraç kayıtlı bir fatura düzenlerken bunun tahsil edemediğiniz K D V'sini üç yüz doksan birde sanki yurt içi satışıymış gibi gerçekten bunu tahsil etmişsiniz gibi beyan ediyorsunuz. E şimdi adamın indirimler toplamı yeterli değil gelişim platformunun. yirmi bin lirasını alabiliyor. yirmi beş bin lira ödenecek K D V çıkıyor. İşte bunu yirmi bin lirasını alabilmeniz için öncelikle bunun, bu malın Fatih Baş tarafından yurt dışı işlemlerinin yapılmış olması ve gümrük çıkış beyannamelerini oluşturması, satış faturalarını oluşturması, bunları alıp Gelişim Platformu A Ş'ye vermesi gerekiyor. E bakıyorsunuz kırk beş bin lira K D V var. Ben bunu K D V beyannamesinde beyan ettim. yirmi bin lira alabileceğim, yirmi bin, yirmi beş bin lira da devlete ödenecek K D V'm çıkıyor. İşte bunu tecil edilmesi için vergi dairesine başvuruyorsunuz. Diyorsunuz ki e, işte ilgili memura benim Şubat döneminde kırk beş bin lira K D V'm var. Bunun yirmi lirasını iade alabileceğim. yirmi beş bin lirasını da ödenecek K D V'm çıkıyor. Bunu tecil edebilir misiniz? Bunu onlar tecil ediyorlar. Bunu yaptırmazsanız sanki o devlete ödenecekmiş gibi K D V görünüyor ya. Bu interaktif vergi dairesine falan girdiğiniz zaman o yirmi beş bin lira boyuna faiz biner. Gecikme zammı biner. Gecikme şey biner. Çünkü o devlete ödenecekmiş gibi görünüyor sistemde. Bunu tecil ettiriyorsunuz. Bu tecil ettirdikten sonra interaktif vergi dairesinden o borç siliniyor. Görünmüyor orada. Ta ki ihracat gerçekleşene kadar. İhracat gerçekleşiyor. Fatih olarak ben Gelişim Platformu A Ş'me satış faturamı veriyorum. İşte gümrük çıkış beyannamemi veriyorum. Ondan sonra Fatih de bunları İnternet vergi dairesi hesabı üzerinden sisteme girişlerini yapıyor. Göstereceğim onları. İşte bu belgeleri vergi dairesine sunuyor. Vergi dairesi buna kanaat getiriyor. yirmi lirayı Gelişim Platformu A Ş'ye iade ediyor. Kalan yirmi beş lirayı da terkin ediyor. Tecil terkinin ana konusu bu arkadaşlar. Tecil terkin yani tekerleme gibi ama inşallah ben size bunları anlatabiliyorumdur. Tecilin olayı bu. yirmi lira iade alabileceğim kısım var. yirmi beş lira ödenecek çıkıyor. Bunu tecil ettiriyorum. İhracat gerçekleştikten sonra vergi dairesine ben bu belgeleri sunuyorum. Vergi dairesi bunu terkin ediyor, siliyor. İş bitiyor. O K D V beyannameyi onayladıktan sonra tahakkukta ödenecek vergi çıkıyor. İşte onu siliyor. Tecilin terkinin hususu bu. kırk beş bin liraya alabilecek benim durumum varsa Gelişim Platformu A Ş olarak bunun tamamı iade olur. Tecil olacak vergim olmaz. Te-, terkin edilecek vergim de olmaz. Tamamı K D V iadesi olarak alınacak vergim olur arkadaşlar. Bu da bu şekilde tecil terkinin esprisi budur. Yani bunu sonuca bağlamak için bunları dediğim gibi Fatih'ten Gelişim Platformu A Ş alacak belgelerini, internetten girişlerini yapacak. Vergi dairesine bu evrakları sunacak. Vergi dairesinde sunduktan sonra onların istedikleri şeyler oluyor. Onları da çözecekler. Kanunlar, nizamlar çerçevesinde istedikleri evraklar olur bu işlemle ilgili. Onları da yaptıktan sonra işleminizi sonuçlandırıyorsunuz arkadaşlar. Tecil terkini sonuçlandırabilmenin ana şekli bu. Evet, ondan sonra dipnot demiş. Gümrük beyannamesi üzerinde imalatçı firma bilgilerine ilişkin kayıt bulunmaması halinde. Ne demiştik?
Gelişim Platformu A Ş Fatih Baş'a, yani bana e, satmış olduğu ürünleri yurt dışına ben ihracatçı olarak yurt dışına gönderiyorum. Oradaki gümrük memuruna diyorum ki şu ürünün imalatçısı Gelişim Platformu A Ş, bunu buraya yazın diyorum. Yazmazlarsa da onunla ilgili bir yazı almanız gerekiyor. Orada da ne, hangi bilgiler olması gerekiyor? İmalatçılar ihraç kaydıyla teslim ettikleri malların ihraç edildiğine dair ihracatçı firmadan bir yazı alarak gümrük, gümrük beyannamesi veya listesine eklerler. Bu yazıda şu bilgilere yer verilir. İhracata ilişkin gümrük beyannamesinin tarihi ve sayısı, belgeyi talep eden imalatçının adı, soyadı, ünvanı, bağlı olduğu vergi dairesi ve vergi kimlik numarası, ihraç kayıtlı teslim edilen mala ilişkin fatura tarihi, numarası, malın cinsi, miktarı, bedeli, K D V oranı ve hesaplanan K D V tutarı gösterilir. Yani şöyle gene bir tekrarlıyorum. Ben Fatih Baş olarak Gelişim Platformu A Ş'nin e, aldığım ürünü imalatçısı olarak şeye yazdırmadım. Gümrük çıkış beyannamesine yazdırmadım. Bu gümrük çıkış beyannamelerini kapandıktan sonra düzeltmeniz imkansız arkadaşlar. Düzeltemiyorsunuz. Haliyle bir sürü uğraşma imkanı oluyor. Onun için ha, imalatçı yazılmazsa çok sorun değil. Onu yazı alabiliyorsunuz. Kanun ve nizamlar çerçevesinde anlattığı gibi yapıp işleme koydurtturabilirsiniz ama takip edilirse daha iyi olur arkadaşlar. Ekstra bir yazı almanıza gerek kalmaz. Yani şimdi burada ne yapıyorum? Ben Fatih Baş olarak ben Gelişim Platformu imalatçıya yazdırmayı unuttum. Diyorum ki Gelişim Platformu kusura bakmayın. Ben diyorum ki orada yazı hemen bir dilekçe hazırlıyorum. İşte e, Gelişim Platformu A Ş'den şu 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 faturayla şu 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 ürünleri şu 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 kadar aldım. İşte şu bunları gümrük beyannamesine şu beyannameyle şu şekilde bunları buraya ihraç ettim. İşte bütün bilgileri yazıyorsunuz. Bunu veriyorsunuz. Gelişim Platformu A Ş'de bunu gümrük beyannamesine ek yapıyor. Vergi dairesine bunu teslim ediyor arkadaşlar. Bu gümrük beyannamenin de tanımını size göstereceğim. Güzel, detaylı bir şekilde hepsini size göstereceğim. Sonuç itibariyle ihraç kayıtlı bir teslim yaptığınız zaman K D V beyannamesinde ben bunu beyan ettim, iş bitti diye bir şey yok. Bunun işlemlerini yapmanız, liste girişlerini yapmanız, vergi dairesine bunu belgeleriyle göstermeniz gerekiyor. Ödenecek verginiz çıkıyorsa bunun tecil edilip ihracat tamamlandıktan sonra da ödenecek vergi çıkıyorsa bunun terkin edilmesi gerekiyor. Eğer ödenecek vergi çıkmıyorsa iade alacaksanız da aynı şekilde bütün işlemleri yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Saygı, sevgi ve selamlar.